Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte yeni bir günde, yeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Enpara'dan yok Enpara'dan değil. Enpara'dan Papara'ya, Papara'dan Enpara'ya nasıl para yapacağız onu göstereceğim. Gidip şu bir inşallah arkadaşlar girişimi yaptım. Hayır zamanla bitti. Arkadaşlar top artık niye iş yapıyorlar bilmiyorum da hemen gidiyorlar benim videolarımı kaldırıyorlar YouTube ya. Arkadaşlar YouTube artık yeni kural çıkarmış. Yani IBAN'ı göstermek yasaklanmış. Onun için IBAN'ı göstermem yasakmış. Onun için şey yapıyor YouTube. Onun için videomu kaldırıyor. Durdurup geleceğim. Ana sayfaya döneceğim ya. Arkadaşlar şimdi ben buradan para ediyorum. Buradan vade sistemden diyorum. Kayıtlı kişiler. Buradan video tutacağım arkadaşlar. IBAN göstermeyecekmişim. Arkadaşlar IBAN numaram bu. Yani yukarıdaki IBAN numaram. Şu açıklama kısmı numaram. Onu ben YouTube'a kopyalayacağım arkadaşlar. Yani YouTube'a kopyalayacağım. Yani hesaptan hesabıma para gelebilir artık. Şimdi arkadaşlar gönderdikten sonra ben buradan YouTube'a şey yapacağım. Diyeceğim IBAN numaramı göstermedim. Diyeceğim. Durdurup geleceğim. Yani arkadaş şimdi bakın İsa Hasan demiş. Anladım şunu şey yapmayı unuttum. Ya bir şey olmaz. O yukarıdaki IBAN önemli. Babalarınkisi önemsiz. Durup geleceğim, onaylayacağım. Yukarıdaki IBAN gözükmesin diye yapıyorum. Arkadaşlar gitti para 1 TL kaldı hesabımda. Oldu bu ne tam ücret kesmiyor. Vadisi yani Papara hesabım şimdi para geldi diyor. Şimdi Papara'dan bağış yapmanızı göstereceğim arkadaşlar. Bağış nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Ben buradan şimdi geleceğim tekrardan. Bu işlem birkaç dakika. Arkadaşlar yani uçak modu şu an nasıl internete bağlanabiliyorsun? Ama arkadaşlar şurada Dolphin yok mu bak? Dolphin. Dolphin. O Dolphin önemli.
QNB Finans Bank'tan para gelmiş. Şurada atladı IBAN var gene. Of. On YouTube. Öyle sonra ben sansür koyuyorum arkadaşlar. Sansür etmesem YouTube artık. Ben burada hepsini sansür koyacağım. Buradan benim IBAN'ı seçtim. Yine 13 TL dedim. Şu şimdi çıkartayım. Devam dedim. Aynen Enpara İsa Karasan ücretsiz gönder. Para gitti. Hep QNB Finans Banka. Bakın arkadaşlar ne zamandan beri doğru. 2022'den beri. 2022 yaptık. Atlıyoruz. Yani Türk lirası dedim. 2022'nin yönünü kaçında başlamışım. Bitiş tarihi de bu sene. Tamam ne zamandan beri vardı bakalım. Şimdi Halk Bankası'na transfer etmiştik. Şunlardan ben kazanmıştım. 10 TL İş Bankası'na göndermiştim. 300 TL 2 TL şeyler yapmıştık. İş Bankası'na 100 TL. Fatura 4 TL'lik birikim hesabından. Buradan tamam 17 Aralık günü göndermiştim. Yapı Kredi'den 10 TL göndermiştim. Fest TL'den. Ziraat Bankası'na 7 TL. Kendi Ziraat Bankası'nın banka transferi. Kendi Ziraat Bankası hesabım. Başkasının değil arkadaşlar, kendimin. Hep kendime, kendim bakın. Dekonttan bakın. Aynen Ziraat Bankası benim. Ama hesabım şu an ne oldu? Budik oldu arkadaşlar. Garanti Bankası'nın vardı. O da budik oldu. Akbank. Ondan sonra Hesap.com'dan işim vardı. QNB Finans Bank'tan 438 TL yatırmıştım. 437 TL yatırmıştım. Ona hep videoya gelecekti de gelemedi arkadaşlar. Yani tabi de hafıza etmedi Osmanlı'da. Osmanlı Fuchs'tan 18 Temmuz 2023'te Fuchs'tan para yatırmıştım. Ziraat Bankası IBAN'dan 10 TL göndermiştim. Bakın dekont 70 TL. Kimin bu? Şeyin bizim arkadaşlarım bitin ya. Bim'den alışveriş yapmıştım. Tamam ne zaman yapmıştım onu? Tam 30 Haziran 2023'te annem vefat ettikten sonra yapmıştım ben bunu. Bir de tamam ne zamandan beri arkadaşlar batı da deprem gününde yapmıştım. Bağış yapmıştım depremle. Aynen depremde bağış yapmıştık. Kongre yapmamıştı.
Kişisel bakım. Kim yapmış lan bunu? Kişisel bakım. Nice ile Nisan. Kart numarası nice. Ne zaman yapmıştım ben bunu? 2 Nisan bugün değil. Bu ne gün yapmıştım ben bunu ya? Hatırlamıyorum ki. He. 11. Ayın 1'inde yapmıştım 2022'de. Tamam arkadaşlar, kaç sene oldu ya? 2 sene, 2 sene mi 3 sene önce mi ne? Kişisel bakım, kişisel bakım 20 TL yok yani demiş, dosyadan ücret almış Akbank. Hesabı açtığım günde ne zaman almışım benim bakayım. İş Bankası'ndan. İş Bankası'ndan 25 TL yatırmıştım. Market sorgulamışım. ATM'den eczaneden bir şey yapmıştım. Bak sigorta. Sigorta yapmışım 1 TL'lik. Olsun sigortadan geri almışlar. Oğlum PSN'e açmış yapmışız. O zaman PSN şey hiç İsmail'cim bir kuruş göndermiştim. Sana kart ücreti 1 TL'ydi. O zaman Vakıfbank ATM'sinden bakiye sorgulamıştım. O zamanlar. Arkadaşlar nereden? Bak 150 TL para yatırdım. 5 TL para çektim. Onun ücreti ben daha duruyor Halk Bankası'nın. Akbank'tan ücret almıyor tabi. Arkadaşlar ne zaman? Bakın 26 Ekim 2021'den beri hala da özel kaşığı hesaplayayım da durun. Hesap makinesi burada. O zaman ne 2005 çıkart 2021 16 yaşındaymışım arkadaşlar. 16 yaşındayken açmışım hesabı. Adamaton.